Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. El Arabiyyetü Beyne Yedeyk serisinin birinci cildinin 341. sayfasındayız. Ünite 15. Et-Tedribu Thalithu. Burada kalmıştık. Bir önceki videoda burayı işlemiştik. İstemi' dinle, ilel fikrati parçayı, thumme ecib sonra cevap ver, anil esileti sorulara cevap ver, soruları cevaplandır. Bima şa'ara Ahmedu, bime şa'ara Ahmedu. Ahmet ne hissetti? Ahmet neyi hissetti? Ne hissetti veya neyi hissetti? Meta zehebe ilel müsteşfa. Hastaneye ne zaman gitti? Bime şa'ara Ahmet. Şa'ara Ahmet bi elem şedid fi enfihi ev fi udunihi ev fi sadrihi böyle ekleyebiliriz. Fakat buradaki bu sorulara cevap buradaki dinlenilen metne göre olması gerekiyor. Yani biz burada mesela şurada diyor ki meta zehebe ilel müsteşfa. Hastaneye ne zaman gitti? Kable yevm diyebiliriz. Kable üsbu diyebiliriz. Kable saat diyebiliriz. Yani bir saat önce gitti, 2 saat önce gitti ama buradaki metinde ne olduğunu bilmediğimiz için oraya mutabık olmaz. Onun için biz sadece burayı okuyalım, devam edelim. Mâzâ feale tabibu li Ahmet. Doktor Ahmet'e ne yaptı? Mâzâ feale tabibu li Ahmet'e. Ahmet'e ne yaptı? Keyfe esnanu Ahmet'e. Ahmet'in dişleri nasıl? Mâzâ talebe minhu et-tabibu. Mâzâ neyi talep etti, istedi, minhu ondan, Ahmet'ten kim? Et-tabibu. Tabip Ahmet'ten ne istedi? Ne istedi? Bima nasahahu et-tabib. Doktor ona nasihat, neyi nasihat etti, neyi öğüt verdi, neyi söyledi, ne dedi manasında. Et-tedribur rabi dördüncü alıştırma. İstemiyor dinle, ilel fikrati parçayı dinle, thumme ecib anil esileti sonra ne yap? Soruları cevaplandır. Meta isteykaza Ammar. Evet, yukarıda dediğimiz gibi burada da metinli dinlemek lazım. Dinlemeden ne söylersek yanlış olur. Saat 3'te çıkmıştır. Biz 5 deriz. Olmaz. Biz sadece bunların manasını verelim. Meta isteykaza Ammar. Ammar ne zaman uyandı? Limaza. Niçin? Keyfe zehebe Ammar ilel müsteşfa. Ammar hastaneye nasıl gitti? Mâzâ feale et-tabibu li Ammar. Doktor Ammar'a ne yaptı? Kem yevmen kaç gün bakiye kaldı? Ammarun Ammar nerede? Fil müsteşfa hastanede. Limaza terake Ammarun el müsteşfa. Ammar niçin hastaneyi terk etti? İstemi ilel fikrati parçayı dinle, thumme ecib bi naam ev bila.
Evet veya hayırla cevaplandır. Burada da yine CD ses kaydı olmadığı için sadece tahminde bulunabiliriz. Şa'ara Ammarun bi elemin fi sadrihi. Şa'ara hissetti. Ammarun Ammar neyi bi elemin veya ne hissetti de olabilir. Bi elemin bir acı, ağrı. Nerede? Fi sadrihi. Göğsünde bir ağrı hissetti. Tekelleme Ammarun Ammar konuştu. Ma'al mümerridi. Hemşireyle. Nerede? Fil müsteşfa hastanede. Talebe Ammarun seyyaretel is'afi. Ammar ambulansı istedi. Zehebe Ammarun Ammar gitti. Nereye? İlel müsteşfa hastaneye. Hadarat geldi. Seyyaretül is'afi ambulans ba'de hamsi dekaika 5 dakika sonra. Kada Ammarun Ammar geçirdi. Erbaate eyyam 4 gün nerede? Fil müsteşfa hastanede. Fahasat tabibu doktor muayene etti. Ni? Üzüne Ammar'in Ammar'ın kulağını ve ra'sehu başını, kulağını ve başını muayene etti. Ba'de selâsete eyyam 3 günden sonra zehebe Ammarun Ammar gitti. Nereye? İlel ameli işe gitti. Yani buradaki metne göre bunlar var mı yok mu, doğru mu yanlış mı? Burada evet veya hayır diye işaretliyorsunuz. İşaretliyoruz. Biz işaretleyemiyoruz çünkü burayı dinlemedik. Sadece manalarını verdik. O kadar. Devam edelim. Tebadilil hivara ma'a zemilike arkadaşınla diyaloğu değiştir. Kema fil misal misalde olduğu gibi. Bime teş'ur ne hissediyorsun? Neyi hissediyorsun? Eş'uru bi elemin fi sadri. Göğsümde bir ağrı hissediyorum. Ve bime teş'ur ente peki ya sen ne hissediyorsun? Eş'uru bi elemin fi esnani. Ben de dişimde bir ağrı hissediyorum diyor. Evet, iki hasta el hivar beyne meridayn, iki hasta arasında bir diyalog. Şimdi sadır ve esnan bu iki kelime kullanılarak bu diyalog oluşturulmuş. Peki biz bunları burada uygulayalım. Eş'ur bi elemin fi uduni. Eş'ur bi elemin fi hancerati. Eş'ur bi elemin fi kalbi, fi enfi, fi esnani, fi sadri. Yani bunun yerine bunu, buranın yerine de bu ikinci kelimeleri koyuyoruz. Birinciler buraya, ikinciler buraya.
Fi hancerati, fi enfi, fi ra'si, fi esnani, fi uduni, fi kalbi. Bime teşur, ne hissediyorsun, neyi hissediyorsun? Eş'uru bi elem fi uduni. Kulağımda bir ağrı hissediyorum. Evet. Ve bime teşur ente, bu da soruyor. Peki ya sen niçin geldin hastaneye? Sen ne hissediyorsun? Neyin var? O manada. Eş'uru bi elemin fi esnani. Ben de değil de fi kalbi. Ben de kalbimde bir ağrı hissediyorum. Evet. Tebadelel hivar. Diyaloğu değiştir. Mazemilik arkadaşına kema fil misal. Misal olduğu gibi. Bime teşhur. Ne hissediyorsun? Eş'uru bi elemin şedid fi sadri. Göğsümde şiddetli bir ağrı hissediyorum. Şefakallah. Allah şifa versin. Şükranlek. Teşekkür ederim. Evet. Burada sadır yerine fi esnani, fi uduni, fi ra'si, fi enfi, fi hancerati, fi kalbi kullanabiliriz. Bime teşhur, şurayı yapalım. Sen ne hissediyorsun? Eşru bi elemin şedidin fi ra'si. Başımda çok şiddetli bir ağrı hissediyorum. Allah şifa versin. Teşekkür ederim. Evet, bu şekildeydi. Devam ediyoruz. Tebadelel hivar ma'zemik kema fil misal. Misalde olduğu gibi arkadaşınla ne yap? Diyaloğu değiştir. Dikkat ederseniz 3-4 sayfadır bu şekilde. Yani buraya bir kelime, kelime burada, buraya benzerlerini koyuyorlar. Burada tatbik edebilmemiz için ve en iyi şekilde öğrenebilmemiz için sayfalarca aynı şeyler anlatılıyor. Aynı kalıplar, aynı kelimeler. Kitap aslında çok güzel şekilde hazırlanmış istifade etmek için. Bir numara. Hel kabelte tabib. Doktorla görüştün mü? Naam. Ve fahasal kalbe. Görüştüm. Naam, yani naam kabeltü demek. Ve fahasal kalbe. Kalbi muayene etti. Men neticetu. Sonuç ne? El kalbi selim elhamdülillah. Kalp iyi. Sağlam manasında. Evet, şimdi burada fahasadan sonra ne diyeceğiz? Enf. Kalpten kalp yerine ve fahasal enfe diyeceğiz. Ondan sonra el enfü selim elhamdülillah. Hepsinde bu şekilde. Sadece burada bir kelimeyi değiştireceğiz. Esnan, hancara, el uzun, el ra's.
Evet, hancera. Hel kabelte tabib, doktorla görüştü mü? Naam. Ve fahasal hancera. Hancerate. Boğazımı muayene etti. Men neticesi sonuç? El hanceratu selimetun olur o zaman burası. Yani boğazım iyi, sağlam, bir sorun yok manasında. Velhamdülillah, elhamdülillah. Diğerleri de aynen bu şekilde. Tebadelel hivara, diyaloğu değiştirme, zemilik arkadaşına kema fil misal, misalde olduğu gibi. Me teşhur, ne hissediyorsun? Eş'uru bi elemin şedidin fi uzni. Kulağımda çok şiddetli bir ağrı hissediyorum. Hel ledeyke mev'id ma tabib? Doktorunla bir randevu var mı? Naam. Mev'idi es-sa'al aşira. Saat 10'da randevum var. Üdünü es-sa'al aşira. Şimdi bu iki kelimeyi buralarda tatbik edeceğiz. Şöyle. Mev'idi es-sa'a es-sabi'a. Evet. Eş'ur bi elemin şedidin, şiddetli bir ağrı hissediyorum. Nerede? Fi esnani, dişimde. Fi enfi, burnumda. Fi kalbi, kalbimde. Fi sadri, göğsümde. Fi ra'si, başımda. Fi hancerati, boğazımda. Eş'uru bi elemin şedidin. Çok şiddetli, çok ağrı var. Ama şedidini kaldırırsak bi elemin, yani normal ağrı olabilir. Bu manada eş'uru bi elemin fi hancereti. Boğazımda bir ağrı var. Biraz ağrıyor manasında. Ama şedid dersek çok ağrıyor. Çok rahatsız ediyor o manada. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Eş'uru bime teş'ur. Ne hissediyorsun? Yani neyin var? Eş'ur bi elemin şedidin, şiddetli bir ağrı. Nerede? Fi kalbi, kalbimde. Heledeyke mev'id ma tabib, doktorla randevun var mı? Naam. Mev'idi es-sa'a es-thâmine. Saat 8'de neyim var? Mev'id yani randevum var. Vaade ya'idu va'den fehuve va'idun ve zâke mev'udun. Mev'id yani o kelimeden geliyor. Vaade zaten söz vermek demek. Mev'id de söz verilmiş olan bir yerde ne yapmak? Vaktinde, saatinde bir yerde bulunmak. Randevu yani ona riayet etmek o manada. Evet arkadaşlar, 343, 342, 341 sayfalarda böyle işlemiş olduk. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.